İlgili bir sorum olacak. Geçtiğimiz hafta Çorum'da e, bir toplantı yaptınız yanılmıyorsam.
Evet.
E, ve e, bu toplantının amacı, maksadına ilişkin de birkaç cümle alalım istiyorum sizden.
Aslında bu ara hizmet kollarımızla ilgili biraz Targel'e sonra gelelim. Hizmet kollarımızla ilgili, orman, orman muhafaza memurlarımızla ilgili de bir etkinliğimiz vardı.
Lütfen. Buyurun.
İşte Düzce'de bir orman muhafaza memurları e, derneğimiz genel kurulu vardı.
Evet.
Çıktık, orman muhafaza memurlarının, orman çalışanlarının bugüne kadar kazandıkları bizim dönemimizde özellikle toplu görüşme, adı toplu görüşmeyken ekonomik ve sosyal anlamda kazanımlarını tek tek ortaya koyduk. Yetkiyi kaybettiğimiz dönemden sonra yetkili olan sendikanın genel başkanı da oradaydı. Ve o dönemde kaybettiklerimizi ortaya koyduk. Eğer ifadelerimiz yanlışsa ilgili genel başkan da bunları kamuoyuna, buradaki katılanlara açıklasın dedik. Tabii ilgili genel başkan çıktığında, hamaset yapmaya kalktığında e, oradaki insanların büyük bir tepkisi oldu.
Evet.
Benzer konu Tar-Gel yıllardır işte bu bakanlıkta, diğer on üç tane bakanlıkta olduğu gibi Tarım Bakanlığı'na da dört B statüsünde sözleşmeli alınmış. Daha sonra da bizim kırk yedi tane davamız yüksek yargıdan çoğunluğu içtihadi karar haline gelmiş kırk yedi tane davamız sonrasında e, tabii ki bu konularla ilgilenmeyen bir sendikanın yoğun istifa problemi de yaşaması sebebiyle iki bin on bir seçimleri öncesinde Bakanlar Kurulu kararıyla, kanun hükmünde kararname yetkisi almıştı Bakanlar Kurulu, o kararla kadrolandı.
Evet.
on üç tane kurumun on ikisindeki dört B'den dört A'ya geçmiş kadrodakilerin tamamı herhangi bir yeni usule, herhangi bir yeni tebliğe, herhangi bir yeni çalışma yöntemi ya da herhangi bir yeni bir dizayna gerek kalmadan diğer personel nasıl atama yer değiştirme yönetmenliğine ve norm kadroya tabi ise diğer personel dediğim diğer daha önceki kadrolar onlarla aynı statüye getirildiler. Ama ne hikmetse yaklaşık on bin civarında bizde e, Tar-Gel diye bilinen bir proje kapsamında alınmış ama dört B statüsünde daha sonra kadroya geçirilmiş arkadaşlarımıza bakanlık üç tane kanuna aykırı, anayasanın onuncu maddesi eşitliğe aykırı, üç tane kanun ki Bakanlık Teşkilat Kanunu, Merkezi İdareler Kuruluş Kanunu, Harcırah Kanunu, bu üç kanuna aykırı, köyde tanımlanmamış, teşkilat kanununda yer verilmemiş bir birimde zorla bunları görevlendirmeye çalıştı.
Evet.
Hukuksuz olarak. Biz ne yaptık? Biz buna tabii itiraz ettik o dönemde. İtirazımızın akabinde bakanlık tabii gerekli düzenlemeyi yapmadığı için de yargıya taşıdık. İşte Danıştay ikinci dairedeki iki bin on bire sekiz bin seksen bir sayılı davamız. Tetkik hakimi iki defa değişti maalesef. Üçüncü hani biraz daha hukuk dilinden herhalde iyi anlıyordu ya da biraz daha dirayetli çıktı. Nihayet şu anda tetkik hakiminden geçti. İnşallah yılın sonuna kadar bir karar alırız diye bekliyoruz. Üçüncü sırada olduğu söylendi bize. Tabii burada geçen hafta Çorum'da yapılan toplantıda bakanlık iki bin on bir yılındaki bu mağduriyet, on yıldır süren bu mağduriyeti iyi bilen bakanlık Parmağını kıpırdatmayan bakanlık bizim hukuk sürecimizi takip ettiği için tükürdüğünü tabiri caizse yalamamak adına şimdi bunları üç ayrı grup halinde, ikisi Antalya'da biri Çorum'da olmak üzere topladı bu arkadaşların temsilcilerini.
Evet.
Tabii orada bu arkadaşlara kendi adına yeni bir çalışma yöntemi yapılacağını, mağduriyetleri bildiklerini söyledi. Ama tabii asıl mağduriyeti giderebilecek tek yol, tek yöntem şu: hukuksuz bir tebliğ var, o yırtılıp atılacak. Diğer kurum ve kuruluşlarda diğerleri nasıl dört ağlılar, kadrolar nasıl çalışıyorsa evet. Tarım Bakanlığı'ndakiler de öyle çalışacak. Tabii bunu yaparken biz endişemiz oydu ve onu da gördük. Yine bakanlık teşkilatıyla bir kol kola, işte yetkili sendika dediğimiz sendika, bugüne kadar parmağını kıpırdatmayan bir sendika yönetimi de bu toplantılara gelerek efendim sizin problemlerinizi biliyoruz, çözelim bu meselenizi e, yaygarası koparmaya kalktı. Tabii önlerine kırk satır mı kırk katır mı istersiniz babında e, seçenekler konulmaya çalışıldı. İşte bugün itibariyle her biri köyde çalışmak zorunda olanlar, yarın efendim iki gün ilçede çalışın, üç gün köyde çalışın, yok size altı yüz ile bin arasında çiftçi verelim, her gün size bir servis çatısı aracı kurumdan alsın götürsün, o çiftçilerle görüşün, gece geri dönün babında böyle çok mantıksız, anlamsız, herhangi bir Türkiye'de kamu kurumunun çalışma dizaynına uymayan, kendine göre bir yöntem geliştirmeye gayret etmekte. Evet. Tabii mahir, yetkin sendikalar bu sözde memnunsen ekibi de bu işin e, pazarlamasını yapmaya gayret etmekte. Bunu yaptık. Oradaki arkadaşlar tabii gördüler. Türkiye'de bu konuda tek somut çözüm önerisi bizde var. Biz de bir şey icat etmiyoruz. Diğer kurumlar ne yapıyorsa biz de onu yapacağız. Ortada tebliğ mebliğ tanımıyoruz. Anayasanın onuncu maddesi ve diğer üç tane kanuna aykırı. Bunun dışında işte görevde yükselme, ünvan değişikliği yönetmenliklerine aykırı bir çalıştırma evet. metodunu kaldırmak istiyoruz. Onun için mücadelemiz sürüyor. Kesintisiz de sürecek. Bu arada yetki dönemi sebebiyle de özellikle Türkiye genelinde ee, arkadaşlarımızla beraber fazlasıyla çalışıyoruz.
Evet. Çalışmalarınız devam ediyor.
Bu arkadaşlarla bir araya geliyoruz. Bu arkadaşlarımızın özellikle kendi görüşleri, e, hukuken yaşadıkları pek çok sıkıntı konularında da yardımcı oluyoruz. Ama bu konuyu inşallah çözeceğiz.
Evet.